Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlı yapacağız arkadaşlar. Ne tatlısı yapacağız? Pekmez tatlısı yapacağız. Çok hafif, çok pratik bir tatlı. Pekmez tatlısında bir dokunuş yapacağım arkadaşlar. Genellikle kış aylarında yapılan bir tatlı. Ben yaz ayında yapıyorum. O yüzden bir dokunuş yapmak istedim ve limon kabuğunu kullanmak istedim. Ferahlatıcı bir özelliği var biliyorsunuz limon kabuğunun. Ve tatlıya yakışacağını düşünüyorum. Yapımına geçelim tatlının arkadaşlar o zaman. 2 su bardağı pekmez kullanacağız arkadaşlar. 3 su bardağı da su kullanacağız. Bardakta pekmez <laughs> kalmasın. Bu şekilde. 2 su bardağı pekmez, 3 su bardağı suyumuzu bıraktık tencereye. Karıştıralım biraz. Bu aşamada tadına bakın arkadaşlar. Tadına baktım. Tatlılığı yeterli benim için. Yarım su bardağı un. 2 yemek kaşığı un nişastası. Unumuz açıldı. Top top kalmadı. Şimdi ocağa alalım. Ocağımızı yakalım. İlk etapta yüksek ateşte pişirelim. Sürekli karıştıralım ama dibi tutmasın diye. Bu aşamada limon kabuğunu eklemiyorum. Limon kabuğu içinde çok pişerse acılık verir. Limon kabuğunun aromasının kaybolmasını istemiyorum. O yüzden pişmeye yakın limon kabuğunu ekleyeceğim. Bir de tereyağımız vardı. Onu da pişmeye yakın ekleyeceğim. Biz bu tatlıyı neyle tüketiyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bu tatlıyı ekmekle bir de turşuyla tüketiyorduk. Hala da o şekilde tüketiyorum. Tatlımız yavaş yavaş koyulaşıyor. Tatlı kaynamaya başladı. Altını kısalım. Bir dakika kaynatalım. Tatlımız pişti. Bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı limon kabuğu ekleyelim.
Tatlımız hazır. Bu kadar. Şimdi servis kaselerini alalım. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz pekmez tatlılarını bir kenara bırakın. Benim tarifimi deneyin. Gerçekten çok güzel oldu ve limon kabuğu çok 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 güzel yakıştı. Tadı muazzam oldu. Ferahlatıcı bir tat verdi limon. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben böyle ceviz bırakmak istedim üstüne. Yemeklerde dokunuş yapmayı, yemek ve tatlı türlerinde kendim dokunuş yapmayı çok seviyorum ve limon dokunuşunu yapmak istedim. Limon kattım içine, limon kabuğunu. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Çok pratik ve çok güzel bir tarif. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Afiyette kalın.